Berencim nereye gidiyoruz?
Okula.
Okulda ne yapacağız?
Okula. Karnemi alacağız.
Evet arkadaşlar, bugün okullarda karne günü. Beren de birinci sınıfın birinci dönemini bitirdiği için şimdi evet ve Demir de geliyor.
Bade, bade, evet.
Ara karnemizi almaya gidiyoruz. Heyecanlı mısın?
Evet, çok heyecanlıyım arkadaşlarımla.
Arkadaşlarını göreceksin upuzun bir süre sonra. Öğretmenini göreceksin upuzun bir süre sonra. Ben bile heyecanlıyım Beren.
Sarılmak. Ben de. Bade, B, E, C, D, E, B, E, C, D, E,
Sen de mi heyecanlısın Demir? Sen özledin.
E, E,
Kimi özledin? <laughs> Demir kimi özlediğini bilmiyor.
Hiç tanımıyor.
Berencim, karnen nasıl olacak acaba?
Bilmiyorum.
Sabırsızlıkla bekliyoruz. Acaba kötü notlar olabilir mi?
Bilmem.
Birinci sınıfta olmuyor değil mi kötü notlar?
Belki olabilir ama.
Genelde geliştirilmesi gerekiyor.
Belki. Belki olabilir ama.
İyi ve çok iyi olanlar var.
Belki olabilir ama.
Belli olmaz gerçi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi arabadayız. Okulumuza çok az kaldı. Şimdi okulda da, evet okulda da çekeceğiz şimdi.
Okulum zaten çok yakın benim eve.
Beren karnesini alırken de çok mutluyuz bakalım. İlk karnemiz ve çok heyecanlıyız.
Çok heyecanlıyım. Sanki okula ilk girişimdi böyle.
Evet, çok heyecanlıyız.
Çok heyecanlıyım.
Zaten çok az bir zaman gittin Beren. Sadece bir ay gittin değil mi?
Aynen.
Sadece bir ay gittin. Onun için evet, sonra okullar tatil oldu.
Sonra koronavirüs çıktı. Gidemedik.
Çok kötü bir şans oldu ama olsun, kısmet.
Aynen kısmet.
Biz de şimdi karnemizi alalım. Belki ikinci dönem okullar açılır.
Bence de.
Hadi bakalım, okulda görüşürüz arkadaşlar.
Bay bay.
Beren yerinde duramıyor arkadaşlar. Beren. <laughs> Evet, Beren'in okuluna geldik.
Anne.
Demir nereye? Berencim bekle, baban da gelsin beraber girelim. Evet arkadaşlar, şu an Beren'in okulundayız biz.
Burası teneffüs alanı. Orada park da var.
Evet, burası da teneffüs alanıymış.
Bazen parka da çıkıyoruz teneffüslerde.
Evet, koskocaman bir bak bahçemiz var arkadaşlar, bakın.
on dakika teneffüs oluyor beş tane.
Demir. Berencim bekle, baban da gelsin beraber girelim, tamam mı? Baban da gelsin hep beraber girelim. Arkadaşlar Beren duramıyor şu an heyecandan. Heyecandan bayılacak.
Bak ya, onar onar çıkıyorsun merdivenleri. Gel oğlum sen de gel. Hadi çıkalım gel.
Ben top, ben top ona evet.
Hayır, top oynayamazsın, biz içeri gireceğiz. <laughs> Bak ya Beren, nereye gittin?
Ben
Beren nereye gidiyorsun? Oradan çıkıyorsun, oradan giriyorsun.
anne ben ben ben
Hadi içeri giriyoruz, hadi bakalım.
ben ben
Tamam, bir kere yap sen de. <laughs> Allah'ım ya. Bak ya. Yavaş düşeceksin. Kızım yavaş yavaş yavaş. Hadi bakalım giriyoruz. Kim önce gelirse onunla giriyoruz. Hadi koş. Sıra bekliyoruz değil mi şimdi? Şimdi karneni alacağız. Bekleyelim. Ne?
Çok merak ediyorum.
Duymadık. Çok merak ediyorsun. Evet, Beren'in sınıfı. Beren'in dolabı. <laughs> Hamurları. Hamurları var. Beren, sınıfın çok güzelmiş anneciğim.
Evet, güzel.
<laughs> Özlemiş misin sınıfını? Otur bakalım. Hangisi senin sıran Beren? Burası Beren'in sırası.
Hem şurada da dolabım var. Merhaba.
O senin o yüz değiştirmelerin yüzünden var ya, biz evde her gün ağlama krizi.
Bir M
Ben bilmiyorum, anlamıyorum. Bizde bilgisayar var.
C
Şekilden şekile giriyoruz evde.
Bu macerada neler yapmanı istediğimi yazdım. Oku bakalım. Bu sana özel. Tamam mı? Evet. Seni çizdim. Nasıl, beğendin mi?
<laughs> Evet Berenciğim, eve geldik.
Evet.
Şimdi hem karnemizi aldık hem de öğretmenimizin bize vermiş olduğu hediyemizi aldık.
Evet.
Bakalım öğretmenimiz bize ne hediye etti acaba Beren? Bir bakalım mı?
Bilmem.
Hadi aç bakalım. Oo, özel ve eşsiz Beren. Acaba ne bu?
Özel ve eşsiz Beren.
Evet. Bakalım içinden ne çıkacak? Ay, Beren'in fotoğrafı arkadaşlar, Beren'e özel olarak hazırlanmış.
Ha.
Bakar mısınız? Evet. Burada da öğretmeninin Beren için söyledikleri var. Evet, zeki ve meraklı ol Beren. Aynı bir kedi gibi binlerce soru sor.
Burada
Bunun hakkında, şunun hakkında.
bak kedime.
Evet. Asla keşfetmeden vazgeçme çünkü hayat bazen sıkıcı olabilir.
Wow.
Ee, öğretmenin senin için çok güzel şeyler hazırlamış.
Aa, takla, taklalı ama.
Evet.
Bunu yan birazcık şey takla yapmış.
Ters durmuş.
Aynen.
Evet.
Aa, bakın. Yatağına yatacaksın.
Evet, sabah kalktığında burada tırmanman yüksek dağlarda.
Akşam olacak.
Bakalım başka neler çıkacak. Evet. Böyle sayfalara özel resimler koymuş öğretmenimiz arkadaşlar.
Aa, birinci kupa.
Evet, birinci kupanı hak etmişsin burada. Burada her şeyi yazılar yazmış. Öğretmenimiz çok güzel. Bakalım.
Ay dur dur sayfa. Doktor.
Evet, doktor olacak ya Beren, öğretmeni istediği fotoğrafı da koymuş, geleceğin mesleğini. Burada öğretmenimizle beraber, burada da sınıfça çekilen, Cumhuriyet Bayramı'nda çekilen fotoğrafımız var.
Bunu yan.
Berencim çok güzelmiş albümün. Bak, karnen de burada.
Evet. Evet, karnem.
Karnen de çok iyiymiş biliyor musun?
Anne gerçekten de çok mutlu oldum. Çok güzelmiş.
Başarılar dilerim canım kızım. Çok mutlu oldum ben de. Çok güzel bir karne almışsın. Öğretmenin de çok güzel süslemiş. Çok mutlu oldum ben.
Evet.
İnşallah güzel güzel seneler geçer. İnşallah üniversite zamanlarında görürüz. Çok mutlu oldum. Arkadaşlar biz çok mutlu olduk. Şimdi Beren'i karne hediyesi olarak ben parka götürüyorum. Görüşmek üzere.
Yaşasın anne, parka gidiyoruz.
Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.
Anne gerçekten de çok mutlu oldum. Çok güzelmiş.
Başarılar dilerim canım kızım. Çok mutlu oldum ben de. Çok güzel bir karne almışsın. Öğretmenin de çok güzel süslemiş. Çok mutlu oldum ben.
Evet.
İnşallah güzel güzel seneler geçer. İnşallah üniversite zamanlarında görürüz. Çok mutlu oldum. Arkadaşlar biz çok mutlu olduk. Şimdi Beren'i karne hediyesi olarak ben parka götürüyorum. Görüşmek üzere.
Yaşasın anne, parka gidiyoruz.
Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.